Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Deli mi ne kanalı kaç para kazanıyor?
Gelelim asıl konumuza. Şu anda 263 videosu bulunan ve 7 milyon 40 bin abonesi olan Deli mi ne kanalı dünyada ortalama abone sayısı olarak 1385. sırada bulunmaktadır. Video görüntülenme sırası olarak ise 2957. sırada yer almaktadır. Ülkede ise 9. sıradadır. Tam olarak net bir miktar belli olmamakla birlikte Deli mi ne kanalı aylık olarak 7500 dolar ila 120 bin dolar arasında kazanmaktadır. Yıllık geliri ise ortalama 85 bin dolar ila 1,5 milyon dolar arasında kazanmaktadır. Deli mi ne kanalı şu anda yayında olan son videosundan yaklaşık 1000 dolar gelir elde etmiştir. Günlük olarak sürekli gelir verilerine göre 2500 dolar kazanmakta. Haftalık olarak ise yaklaşık 20 bin dolar arasında kazanmaktadır. Son 30 günde yaklaşık 75 bin dolar gelir elde etmiştir. Sevgili Fester Abdü ve ekibine başarılar diliyoruz. Bu video Social Blade verilerine göre hazırlanmıştır. Doğru ve yanlışlık oranı tartışılır. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizde verilen miktarlar doğru mu? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizlere destek olarak en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz, hoşçakalın.